Taksimetre işiyor değil mi? Ne bileyim, bazen açmayı unutuyorlar, sonra problem oluyor.
Açık hanımefendi, bakın tık tık atıyor.
Ha, iyi. Bu araçların bakımları zamanında yapılıyor mu? E malum çok kilometre yapıyorsunuz. Müşteri güvenliği açısından soruyorum yani. Sonra problem oluyor.
Daha bin kilometre önce bizzat kendim götürdüm hanımefendi. Araçta sorun yok.
<laughs> Harika gidiyorsun Aydamayacığım. Dengeni koru.
Önüne bak! Önüne bak, önüne dur, dur, yavaş! İyi misin?
İyiyim. Sen mi durdurdun aracı?
Evet.
Kumsal. Kumsal canım benim.
Of, hayatımda böyle kötü şoförlük görmedim. Önüne bak diyorum, bakmıyorsun. Allah'tan frenlerin sağlanmış.
Tamam Kumsalcığım. Bir şey yok. Hoş geldin.
Trafik canavarı olmamak lazım.
Sağ ol. Evet. Gel. Ee, kumsal, aydamaya, aydamaya kumsal. Ben de bavulları alayım en iyisi. Bayağı da ağırmış. Kalacaksın değil mi biraz?
Tabii biraz kalacağım.
Ha. Hadi Aydamayacığım.